Birlikte maşın oynuyoruz arkadaşlar. Yeni araba aldım. Adı da Lamborghini. Ama ambulansla biraz oynuyorum. Ambulansı atmamışım da. Ambulans yoktu. Hele böyle var. Lamborghini yüklemişim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler çok çok seviyorum. Lamborghini açtım. Teşekkür ederim. Birazdan Lamborghini oynayacağız arkadaşlar. Para yıkmalıyız ona kadar. Evet, abone olun ne olur. Size çok çok seviyorum. 50 bin abone olun. 50 abone olacağız. Az kaldı. 50 abone olsun. O yüzden çok çok güzel igralar çekeceğiz. İgra. Evet mi arkadaşlar? Evet. Şimdi arkadaşlar çarpışmadan paraları almalıyız. Para topluyoruz. Bunu Lamborghini oynayalım hadi. Evet arkadaşlar, Lamborghini oynuyoruz. Lamborghini çok hızlı gidiyor. Hiç bundan parayı anlarım. Bakıyor musunuz? Çok kuvvetli.
Şimdi bu sefer videonun sonuna kadar izleyeceğiz.
Bu sefer videonun sonuna kadar izleyin. Lamborghini o kadar hızlı ki para alamıyorum.
Çok iyi gidiyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar oynuyorum şu an. Çok hızlı, kuvvetli gidiyor. O kadar hızlı ki dayandıramıyorsun. Tormuzu basıyorsun, tormuz, tormuz tutmuş.
Arkadaşlar bunu ne yaxşı ki durdurabildik. Çünkü bu zorla duruyor. Buna heç pul da yığamarsan. Çünkü daha hızlı gedir. Arkadaşlar sizleri de çok çok seviyorum. Döndürmek olmuyor ki bunu. Çok hızlı gidiyor ve maşınları da keçebilir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne olur bu video 50 like gelsin. Bütün videoları çekeceğim, size göndereceğim.
Devamı gelecek, devamı.
Like atıp abone olsanız bunun devamı gelecek. O biri bölümü gelecek. Bu ikinci bölümüdür. Yok yok, üçüncü bölümü. İkinci bölümü. Öldük arkadaşlar. Son kez daha oynuyoruz. Sizleri de çok çok seviyorum. Arkadaşlar bu çok hızlı gidiyor ya. Durdurmak da olmuyor. Evet mi arkadaşlar? Evet. Çünkü bu hızlı gidiyor. Durduramıyoruz. Yandık yandık.
Elə mısırını sallayan kimi əncir var da.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son kez daha oynuyoruz. Bu son.
Əli yerə də sən.
Evet arkadaşlar. Bu sonun arkadaşlar devamı gelecek, tamam mı? Abone olup like atmayı unutmasanız devamı gelecek. Abone olsanız devamı gelecek. Abone olmasanız devamı gelmeyecek. Aynı bölümden oynuyoruz. Tamam mı arkadaşlar?
Şu an çok hızlıyız.
Şu an çok hızlıyız.
Yavaş yavaş gideceğim.
Yavaş yavaş gitmeliyiz.
Gəl orada kim olacaq sən?
Neyse arkadaşlar, videomuzu bırakalım.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun.
Ha, bir də sən şey gələ.
Bugün Lamborghini ile oynadık.
Bugün Lamborghini oynadık.
Çəməncə gələ.
Hoşçakalın.
Gəlin saat gəlib çəməncə.
Hoşçakalın, bay bay.